Herkese merhaba, ben Hasan. Teknoloji ve eksen etrafında gelişen olayları aktardığım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Monster markasının 32 inçlik gaming monitörünü inceleyeceğiz. Uzun zamandır ülkemizde notebooklarıyla ön planda olan Monster firması, oyuncu notebooklarından iş istasyonlarına kadar birçok kategoride notebook üretimi gerçekleştiriyor ve bu ürünler geniş bir kullanıcı yelpazesinde severek kullanılıyor. Özellikle son dönemde Monster firması gerçekten popülerliğini artırmış durumda. Bunun yanı sıra Monster firması artık yavaş yavaş oyuncular için ekipman üretimlerine de başladı. Zaten uzun bir süredir oyuncu mouse'u, oyuncu klavyesi veya işte notebook soğutucu gibi ürünleri üretiyordu. Ancak yakın zamanda monitör sektörüne de adım attı ve 27 inç ve 32 inç olmak üzere iki farklı monitör piyasaya sundu. 27 inçlik olan versiyonu daha önceden piyasaya çıkmıştı. 32 inçlik versiyonu ise yeni piyasaya sunuldu. Yani ilk monitör sektörüne aslında 27 inçlik modelle adım atmışlar diyebiliriz. Bunun yanı sıra şu anda iki farklı monitörü bulunuyor ve bu iki farklı monitör aslında birbiriyle ekran boyutları haricinde birkaç noktada daha sıyrılıyorlar. Bunların başında şunları sıralayabiliriz. 27 inçlik versiyonda 240 Hz tazeleme hızı var ve Full HD çözünürlükte. Ancak 32 inçlik versiyonda 165 Hz tazeleme hızı var ve 2K görüntü çözünürlüğüne sahip. Ben kendime 2K çözünürlüğe sahip olan 32 inçlik versiyonu tercih ettim. Uzun süredir monitör arayışındaydım ve aklımda hep diğer firmaların monitörleri var. Örneğin LG veya Samsung gibi markalara çok yakından takip ediyordum. Ancak Monster firmasının monitör çıkarttığından daha yeni haberim oldu diyebilirim. Ve görür görmez de hemen aynı gün siparişini verdim. Çünkü özellikleri bakımından fiyat olarak inanılmaz iyi olduğunu düşünüyorum. Yani tam bir fiyat performans ürünü diyebiliriz aslında Monster monitörler için. Aynı anda birçok pencereyi bir arada kullanmam gerektiği için veya bir yandan bir şeyler yazarken bir yandan bir şeyler okumam gerektiği için ben daha büyük versiyonu tercih ettim. Ama tabii ki 32 inçlik versiyonda şöyle bir önemli detay var. Masanızın gerçekten büyük olması gerekiyor. Yani eğer laptop kullanıcısıysanız ve laptopunuzu monitöre bağlayacaksanız veya Mac kullanıcısıysanız Mac'inizi monitöre bağlayacaksanız, yani monitörünüzün yanına da onu Mac'i veya işte notebook'u koymak için yer olmalı.
Onun dışında klavye, mouse gibi tabii ki faktörler de söz konusu. O yüzden dediğim gibi 32 inçlik versiyonunda büyük masa gerçekten şart. Şimdi isterseniz lafı daha fazla uzatmadan Monster firmasının 32 inç boyutundaki oyuncu monitörüne detaylarıyla yakından bakalım. İlk olarak malzeme kalitesine değinecek olursak bence monitör gayet sağlam ve şık duruyor. Ben internette birkaç yerde yorum okumuştum ve bu yorumlarda ayak desteğinin sağlam olmadığına dair, yani her an kırılacakmış gibi durduğuna dair yorumlar vardı. Ben öyle bir şey yaşamadım. Hatta ben kutuyu açarken ayak desteğini yere düşürdüm ve çok sert bir şekilde düşürdüm. Hatta bir an korktum ama gayet pırıl pırıldı. Yani hiçbir sıkıntı olmamıştı. Hani ben o sağlamlık testini yaptım diyebilirim yani. Bence ayak desteği açısından da gayet sağlam. Onun dışında çerçevelere baktığımızda ise çerçeveler de gayet iyi duruyor. Tabii ki bu kişiden kişiye değişen bir yorum. Yani malzemenin plastik olması belki de insanları her an kırılacakmış gibi hissettiriyor olabilir. Onun dışında monitörde asansör desteği var. Sağa sola 30 derece açılarla döndürebilme desteğiniz var. Ve öne 5 derece, arkaya 21 derecede oynatabilme değerine sahipsiniz. Ben bunun da testlerini gerçekleştirdim ve gayet iyi bir şekilde döndüğünü veya aşağı yukarı kalktığını söyleyebilirim. Yani oradaki mekanizma gerçekten çok güzel çalışıyor. Sağa sola dönüşü de gayet iyi çalışıyor. Ancak benim için burada kalitesiz gözüken tek bir yer var. O da asansör tarafında. Yani o tutma ağzındaki plastikler biraz böyle dandik gibi duruyor. Hatta oynuyor oralar. Belki benimki böyledir bilmiyorum ama çok sorun mu? Bence değil. Çünkü zaten orayı sürekli oynatacağımız bir yer değil orası. Onun dışında monitörün arkasında RGB desteği bulunuyor. Bu RGB desteği öyle etrafı çok aydınlatan parlaklığa sahip değil ancak gene tabii ki bir oyuncular için artı hoş bir değer katıyor. Onun dışında söyleyebileceğim tasarımsal olarak ve malzeme kalitesi olarak pek başka bir şey yok. Yani tamamen alınıp böyle çok basit bir şekilde kurulup masanıza konulabilecek bir monitör. Sonrasında da istediğiniz, dilediğiniz gibi kullanabileceğiniz bir monitör. Öte yandan teknik detaylara biraz daha yakından baktığımızda ise Monster 32 inçlik monitörde 2 adet DisplayPort çıkışı ve 1 adet HDMI çıkışı mevcut. Bir de 3.5 mm'lik jack girişine sahip. Ancak monitörde hoparlör kesinlikle yok. Onu belirteyim. Sadece işte kulaklık veya ses sistemi bağlayabiliyorsunuz. Bu port konusunda ben biraz aslında eleştirmek istiyorum. Çünkü ben iki bilgisayar kullanıyorum. Dediğim gibi bir tanesi Mac, bir tanesi Windows. Yani yeni çıkan bir monitör olduğu için piyasaya daha iyi adapte olabilmesi açısından ben açıkçası Type-C port beklerdim.
Yani bir display, iki display yerine o ikincinin bir tanesi Type-C olabilirdi belki. Çünkü monitör hem iş kullanıcıları için hem de oyuncular için gerçekten ideal bir monitör. Yani her ikisini bir arada yapanlar için bence çok güzel, biçilmiş kaftan diyebilirim. Özellikle fiyat açısından şahsen benim için öyle oldu. Hem iş konusunda hem eğitim konusunda hem de oyun konusunda bir numaralı monitör diyebilirim. Tabii ki uzun süreli test gerçekleştirmedim. Ama yani ilk görüşte baktığımda bunu gerçekten hissedebiliyorum. Umarım uzun süreli testlerde de bunu sizlere söyleyebilirim. Aryond 32 inçlik gaming monitörün diğer detaylarına baktığımızda ise 1500 R değerinde kavise sahip. Bu değer gerçekten ideal bir değer. Bu değerin düşük olması gerçekten kavissiz hissi verebiliyor veya bu değerin çok yüksek olması sizi gerçekten belli bir süre sonra zorlayabiliyor. Bence 1500 R kavis için, yani monitörler için özellikle bence ideal bir değer olmuş. Monster da bunu çok iyi yansıtmış monitörüne. Bu konuda da gayet iyi. Ben ilk defa kavisli bir ekran deneyimi yaşıyorum. Bence gayet aslında keyifli bir deneyimi var diyebilirim. Öte yandan dediğimiz gibi 32 inç ekran boyutuna sahip monitör. Yani yaklaşık 80.5 cm değerinde bir boyutu var. Monitördeki panel özelliklerine baktığımızda ise Monster VA panel kullanmış. Özellikle yeni nesil monitörlerde VA paneli sıkça görüyoruz. TN panelden VA panele geçilmesinin sebebi ise aslında siyahların daha siyah gözükmesi ve daha net gözükmesi gibi değerlendirebiliriz. Çünkü TN panellerde siyahlar biraz daha griye doğru kayıyordu ama VA panelde bu gibi durumlar söz konusu değil. Öte yandan Monster monitör parlamaz ekrana sahip. Bu da güzel bir değer. Kontrast değerine baktığımızda ise 3000'e 1 kontrast değerine sahip 32 inçlik versiyonu. 27 inçlik versiyonunda bu oran 4000'e 1. Parlaklık değerine baktığımızda ise 32 inçlik versiyonda 350 kandela parlaklığa sahip. 27 inçlik versiyon ise 400 kandela parlaklığa sahip. İkisinin arasındaki farklardan bir tanesi de bu aslında. 32 inçlik 1500 R kavis değerine sahip. Aryond monitörde görüş açısı ise 178 derece. Gerçekten monitörü masanızda ortaladığınız zaman ve tam monitörün ortasına oturduğunuz zaman gayet keyifli, sizi içine alan bir görüntü açısına sahip olduğunu söyleyebilirim. Özellikle kavisli ekranda bunu çok iyi hissedebiliyorsunuz. Aryond monitörde benim dikkatimi çeken bir diğer özellik ise sRGB oranı oldu ve renk gamutundaki oran oldu. Aryond 32 inçlik versiyonu %85 renk gamutuna sahip. sRGB oranı ise %119.9 bir değere sahip ki bu değer bence çok iyi. Özellikle fotoğraf düzenleme gibi veya işte grafik tasarım gibi işlerle uğraşanlar için fiyat performans açısından gayet iyi bir değer sunduğunu söyleyebilirim. Ben de aynı zamanda hem tasarımla ilgileniyorum eğitimim gereği hem de işlerim gereği gerektiği noktada yazılımla ilgileniyorum veya gerektiği noktada Video montajı, fotoğraf düzenleme gibi araçlarla ilgilendiğim için bu monitör benim için hem oyun hem iş anlamında gerçekten çok iyi değerler vaat ediyor. Umarım uzun kullanımdan sonra da bunları söylüyor olurum. Tabii ki gaming monitör dediğimizde ise öne çıkan bir diğer faktör de G-Sync ve FreeSync desteği oluyor. G-Sync Nvidia ekran kartı tarafından desteklenen bir özellik. FreeSync ise AMD ekran kartı tarafından desteklenen bir özellik. Bu özellikler ne işe yarıyor diye sorarsanız da kısacası oyun oynarken yırtılmaların önüne geçiyor. Görüntüdeki yırtılmaların önüne geçiyor ve size daha akıcı bir oyun deneyimi sunuyor. AMD tarafında bu FreeSync desteği uzun bir süredir var zaten. Piyasadaki %90 monitörde bu FreeSync desteğini görüyoruz. Yani fiyat açısından düşük monitörlerde dahi artık FreeSync desteği mevcut. Ama G-Sync tarafına baktığımızda ise piyasada bulunan birçok monitörde G-Sync desteği yok. Genellikle G-Sync desteği olmasını istiyorsanız fiyat bandını biraz yukarı çekmelisiniz veya daha bilindik markalara yönelmelisiniz. Bunun sebebi sanıyorum G-Sync'in daha sonradan piyasaya sunulması ve aslında monitör üreticilerinin bu duruma adapte olamaması olabilir. Ama tabii ki Monster Aryond yeni monitör olması sebebiyle hem FreeSync hem G-Sync desteğini bulunduruyor. Daha henüz bir oyun oynamadım monitörde. Benim bilgisayarım Nvidia GTX ekran kartına sahip. O yüzden ben G-Sync özelliğini kullanacağım ama daha henüz bir oyun testi gerçekleştirmedim dediğim gibi. Gerekli testleri gerçekleştirdikten sonra zaten sizlerle ikinci bir video çekeceğim. Monitörün kullanımı ile alakalı, oyundaki kullanımı, fotoğraf düzenlemedeki, video editlemedeki performansı nasıl, renk oranı vesaire gibi tüm detaylara zaten diğer bir videoda, inceleme videosunda yakından bakacağız. Öte yandan Aryond 32 inç monitörde 7 farklı görüntü modu bulunuyor. 27 inçlik versiyonda bu mod 4 tane. Ancak 32 inçlikte daha fazla, 3 tane daha mod eklemişler. Bu modlar sırasıyla standart, kullanıcı, film, fotoğraf, RTS, FPS1 ve FPS2 olmak üzere. Yani siz o an yaptığınız işe göre bu modlar arasında seçim yapabiliyorsunuz. Özellikle kullanıcı paneli gayet kullanışlı ve Türkçe dil desteği de mevcut. Bu da güzel bir artı. Çok kısa bir sürede istediğiniz ayarlamayı kullanıcı arayüzünde gerçekleştirebiliyorsunuz. Örneğin oyun oynarken oyun moduna geçebilirsiniz. G-Sync'i açabilirsiniz. Veya film izleyeceksiniz. Çok kısa bir süre içerisinde film moduna geçiş yapabilirsiniz. Tüm bu özelliklerin yanı sıra Monster Aryond 32 inçlik monitörü gördüğüm gün almamdaki en büyük etken fiyatıydı. Yani dediğim gibi yaklaşık bir aydır monitör araştırıyorum ve birçok markanın hemen hemen birçok ürününe yakından baktım. Detaylarıyla inceledim. Bir sürü karşılaştırma yaptım. Ancak Monster Aryond 32 inçlik monitörü görür görmez aynı gün içerisinde alma kararı verdim. Çünkü fiyatı gerçekten inanılmaz iyi. Yani bu özelliklere bu fiyatta bir monitör ben rastlamadım.
Özellikle LG veya Samsung gibi büyük markaların bu özelliklerde monitörü var. Onlar da 4000 lira üstünde bir fiyat bandına, fiyat etiketine sahip. Ancak 2800 liralık bir fiyat etiketiyle Monster'ın bu özellikleri sunması beni gerçekten şaşırttı ve sevindirdi açıkçası. Ben de o yüzden bu monitörü tercih ettim. Monitörü detaylarıyla inceleyeceğim. Oyun incelemesi yapacağım, video incelemesi yapacağım, film incelemesi yapacağım veya bir standart kullanıcının yaptığı işleri gerçekleştirerek de bir incelemede bulunacağım. Bunların hepsini size bu monitörün inceleme videosunda aktaracağım. Umarım bu videoda bahsettiğim ön inceleme detayları sizlerin kafasındaki soru işaretlerini de gidermiştir. Eğer sizler de monitör almayı düşünüyorsanız ve üst düzey özellikleri hedefliyorsanız ancak bütçeniz kısıtlıysa bence Monster Aryond 32 inçlik veya 27 inçlik versiyonu düşünebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.